Yerel seçimlerde Hatay'ı tekrardan kazansaydınız, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçiş yapar mıydınız? Gerek hizmet almak adına, gerekse oradaki koşulları daha iyi şekillendirmek adına, gerekse yerel seçimdeki ben birçok açıklamalarınızı yakinen takip ediyordum. Yalnızlaştırıldığınızdan ötürü Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçiş yapar mıydınız efendim?
Geçseydim o 10 yıllık süreç içinde geçerdim. Bana çok teklif edildi. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde kalmayı tercih ederim. Hala bakın işte beni partiden attılar. Ben hala partim için mücadele ediyorum. Yani birilerinin sizi kurulu toplayıp hazır kıta askerle gelip partiden atması değil. Şimdi işte mesele orada. Demokrasi. Şimdi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün meclisinde kim vardı? Sarıklı amca da vardı. İşte muhafazakar insan da vardı. Kürdü vardı, Türk'ü vardı, Çerkezi vardı, Arabı vardı, liberal görüşçüsü vardı. İşte bilmem Batı'ya yakın olanlar var.
Batı'ya yakın olanı vardı.
Herkes vardı. Mühim olan o parti içerisinde bunun zenginlik olduğunu algılamak. Farklı fikirlerin, farklı düşüncelerin zenginlik olduğunu algılamak. Herkes kurşun asker değil. Ben hiçbir zaman olmadım. Yani 15 yıllık belediye başkanlığım sürecinde hiç kurşun asker olmadım. Ben eğer o şehri yönetecek kapasitedeysem, insanlar da bana güvenmişse, ben o şehrin gerçekleri ve doğruları konseptinde ben o şehri yönetirim. Şimdi ben bir demeç verdim. O demeçten sonra beni attılar partiden. Benim o fikrim, ben milliyetçi kökenli bir insanım. Bu ülkenin ulusal çıkarlarını gözetlemekle meşgulüm ve o ulusal çıkarları benim için çok önemlidir.
Ki kaldı ki çok önemli bir yerde görev yaptınız, bir sınır bölgesinde.
Ki ve Türkiye'nin en stratejik yerinde ben 15 yıl belediye başkanlığı yaptım. Ondan önce Mustafa Kemal Üniversitesi'nde öğretim üyeliği yaptım. Rektörün başdanışmanlığı yaptım. Yani hayatım en riskli bölgede hem siyasi anlamda hem de öğretim üyesi olarak, doktor olarak çalışmakla geçti.